Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım. İzleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle aramıza yeni katılan arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Selam bekleyen arkadaşlarım var. Herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. Size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soranlar var. Aşağıda bıraktığım bir telefon linki var arkadaşlar. WhatsApp'tan yazarak ulaşım sağlayabiliyorsunuz. 0533 031 0132 telefon numarasından ulaşım sağlanmakta. Buketle Kahve Falı Instagram hesabımdan da ayrıca ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Ben fincanımı kapatırken izleyecek bütün arkadaşlarım için gönüllerinden geçirdiği konular ne ise hepsi gerçekleşsin inşallah diye pozitif enerjilerimi gönderiyorum. Şimdi sizleri de açıp fincanımın görsellerini dilimin döndüğünce rehberlik edeceğim arkadaşlar. Bakalım neler söylüyor bugünlük bize falımız. Güzel şeyler olsun, güzel temennilerimiz olsun. Her biri gerçekleşsin inşallah. Şimdi ben bir fincanın geçmiş görsellerini mutlaka dile getiriyorum. Şimdi falınızı açar açmaz, açar açmaz aldığım enerji şu. Aslında sıkıntılı ama aşabildiğiniz sıkıntıları olmuş. Şimdi şurada en sondan başlayacağım. Geçmişin en sonundan başlayacağım. Nasıl dimdik geleceğe bakıyorsunuz bakın. Arkanızda yaşadığınız bunca şeyi bırakıp. Bu diyor ki bu insan bu yaşadığı şeylerin üstesinden gelebilecek dirayete, güce, kudrete sahip. Maşallah diyorum önce. Şimdi gelelim geçmişte gördüklerime. Bu sizin geçmişinizde bakın evrak var burada. Bu evraklarla alakalı iki kişi konuşmuşsunuz. Karşınızdaki insan cılız kalmış. Yani almış kararı uygulamaya koyulmuşsunuz. Karşı taraftaki ne diyor ise size etkili olmamış. Siz artık kararlıyım ben demişsiniz. İyi ki de böyle yapmışsınız. Sadece şunun farkındasınız. Eğer ben bu işi resmiyete dökersem benim uğraşacağım bir sürecim var. Evet olmuş. Gerçekten dediğiniz gibi olmuş. Vermişsiniz resmiyete ya da bu bir tayin diyelim. Tayininiz çıkmış gitmişsiniz. Ama arkadaşlar uğraşmışsınız. Evet, fakat bugün geçmiş. Baktığım zaman bugününüze geldiğimde bir dinlenmişlik var sizde. Geçmişte yaşadığınız kaoslar belli. Karşınızda duran insan kafasında bir mantarı var. Ev istiyorum, evle ilgili kaygılarım var benim deyip size anlatmış. Siz de demişsiniz ki sadece kaygı bu mu? Bak bende de bunlar bunlar var.
O yüzden iki kişinin karşılıklı konuştuğu sizin, yani şimdi burada bir çift var. Bu çiftin bir tanesinde ev niyeti var. Evi, ev maddi manevi belki. Ama erkek gibi gördüğüm karakterin arkasında ise maddi mallar var. Maddiyat değeri olan para kayıpları, parayla ilgili düşünceleri. Üç parçalar. Yani sen benden ev istiyorsun da şurada üç tane devasa bilmem neremizde işte burada yerler vardı onlar falan gibi düşünün bunu. Yani erkek diyor ki ben kasabım, kadın da diyor ki ben de koyunum. Herkes kendi derdinde olmuş burada. İkisi de haklı, haksız yok ama uğraş çok. Uğraşmışsınız ve geçirmişsiniz arkadaşlar. Geçmiş, atlatmışsınız. Neden diyorum bunu? Özellikle yeni aldığınız kararlarla geleceğinize bakıyorsunuz. Arkanızdan geleniniz var. Siz evlisiniz. Örnek veriyorum arkadaşlar şimdi. Siz diyorsunuz ki geleceğe ben çok güzel yatırımlar yapacağım. Gelecekle her şeyi halledeceğim. Siz böyle yeniliklere gidiyorsunuz. Yeniliklere. Arkanızdan gelen eşiniz, hanım diyelim biz buna, bir kadın. Bu anne de olabilir tabii. Belki de şurada boşanma davanızsa eğer, herkes şimdi kolektife baktığım için kendi hayatınıza göre değerlendirin. Siz burada aşmışsınız olanları. Diyorsunuz ki ben geleceğe gidiyorum. Arkanızda bir kadın var. Ablanızdır, eşinizdir, sevgilinizdir, annenizdir. Hala geçmişte. Siz geçmişi silmişsiniz. Siz geçmişin üstüne sünger çekmişsiniz ama o insan geliyor arkanızdan da geçmişiyle geliyor. Geçmiştekilerle geliyor size. Keşke bunu yapmasa dediğiniz bir noktaya geleceksinizdir. Yani şimdi şöyle sağım solum sobe resmen bu. Hani etrafınız almışsınız artık aydınlıkta, ben bir dakika deyip kafanızı dinliyorsunuz. Bakın kısmetleriniz de var, çok güzeller aslında. Özellikle iki tane planınız var gibi geleceğe dair. Bugününüze baktığımda sağım solum sobe dediğim nokta sessizlik, dinlenme, bir rahatlama, bir arınma haliniz. Bugününüzde iki kısmetiniz başucunuzda. Sizi bu şu ana kadar tek görmekteyim bu arada. Ha, gidiyorsunuz, geleniniz var. O sevgili ise evet, belki de dediğim gibi annenizdir. Belki de geçmişte bıraktığınız birlikteliğinizdi. Bu her neyse Haziran'ın sonunda çiftsiniz ama bakın. Gayet iki kafa var, tek beden var. Bayağı bildiğiniz partneriniz var sizin. O yüzden de diyorum ki hayatınızda biri yoksa eğer Haziran'ın sonunda var. Şimdi iki tarafı da kudretli görüyorum. Bana kalsa bir ayrılık olmadıysa da aynı kişiyle devam etmekten bahsediyorsunuz. Ama Haziran'ın sonunda bir aşk var burada. Yani dayanak oldu bana, çok şükür iyi ki var dediğiniz bir birlikteliğiniz demektir bu. Baktığım zaman özellikle Temmuz'a kadar gayet ferah gideceksiniz. Hani geçmişteki mücadelelerle alakası olmayan stabil, standart, hatta şey ne derler ona? Monoton.
Belki de. Gerçi monotonluğu ben şu an söylüyorum. Çünkü burada bir çift var, birbirleriyle gayet yakın durmakta. Pek de monoton diyemem. Etrafınızdaki haber beklediğiniz durumlar da varmış gibi yansımış. Monotonu unutalım biz en iyisi ama standart, stabil, yani sıkıntınız neyse aynı şekilde, mutluluğunuz neyse aynı şekilde gitmekte. Bir Haziran'ın sonunda bir aşk dolu bir haliniz var. Hayatınıza biri yoksa girer diyor. Bir yere gitme planınız Ağustos değil. Bu Temmuz ayında olacak. Temmuz ayında bir boşluğunuz var ama ya. Yani Temmuz'un sonunda oluyor bu. Bir yere gitmek isteyeceksiniz. Kısmetli bir, ben sizin şanslı bir döneme, güzel başlangıçlara adım attığınızı görmekteyim. Bütün mücadeleniz geride kalmış. Bir Ağustos ayı tekrar bir mücadele edeceksin. Bak bilgin olsun diye seni uyarsa da, yani sizi uyarsa da, çünkü burada şey gibi oluyor. Yüzünüz karşınızdakine dönük ama yanınızdaki insanın yanından ayrılmış gibisiniz. Yani evlisiniz ama atıyorum annenize, ailenize bakıyorsunuz. Bu arada kalmış gibi görünse de arafta gibi çıkmışsınız burada Temmuz ayı için. İki şey arasında kalacaksınız. İki seçenek arasında kalacaksınız. Yanınızdakinden ziyade karşınızdakine bakıyorsunuz. Ama bağınız yanındakinden kopmadığı için de şey diyebiliyorum. Yani uzaktan bakacaksınız. Pek bir elinizden bir şey gelmese de gönlünüz ya da hani şey olur ya, iki kardeş, ikisi de birbirini çok seviyor. Birisinin hayatı gayet güzel. Diğerinin hayatı da biraz sallantıda, elden bir şey gelmiyor. Çok istiyorsun iyi olsun ama elden bir şey yok. Yani hani olsa yapacaksın diye kalırsın ya bazı dönemlerde. Biraz öyle bir durum var. Çünkü iki çifte baktığınızı görüyorum sizin. Yani karşınızdaki anne babanıza bakıyor gibisiniz. Abi eşe bakıyor gibisiniz. Ama bağınızın olduğu yerden böyle elimden ne gelse acaba der gibi bakmışsınız. İşte bu dengeyi kurmak zorunda kalacakmışsınız gibi bir Ağustos ayınız var. Şimdi yani ama sonrasını aydınlıkta görmekteyim arkadaşlar. Sadece bir inat eden taraf çıkmış. Bunu net görüyorum. Partnerinizle karşılıklısınız. Sizin üstünüzde kocaman bir balık durmakta. Kısmetli bir insansınız ya maşallah gerçekten. Ağustos'ta ailevi bir bu durumda arada kalabilirsiniz. Eşinizle gayet anne babanızla da arada kalabilirsiniz ama birini tercih edeceksiniz ve zor durumda kalacaksınız değil. Dengeyi sağlayacaksınız daha çok. Öyle görünmekte. Ağustos'un sonunda bir kısmet var. İçinde bir anahtar ibaresi var. Anahtar daha silik. Yani eğer ev almayı niyetliyseniz Ağustos'un sonunda alabilmeyi ancak konuşacaksınız. Ya da Ağustos'un sonunda diyeceksiniz ki ev mi alsak acaba? Hani güzel başlangıçlarınız var hayatınıza dair. Ev ibaresi var burada, anahtar ama silik daha. Yani öyle Ağustos ayında ev almışsınız mis gibi diyemedim henüz. Bakalım sonramızda neler söylüyor bize. Ağustos'tan sonra tabağımız neler söylemekte bir bakalım.
Yani şimdi ben göstereceğim ama içiniz biraz kararacak. Çünkü böyle korunuyorsunuz. Evet ama çok konuşanınız var. Sizin merhametli yapınızdan dolayı herkese yardım etme alışkanlığınız maalesef sizi sizden alıyor veya yoruyor diyebilirim. Mücadelenizi geçmişte bırakmışsınız. Mis gibi boşluklu bir ay, oh dediğimiz bir zaman dilimi geçireceksiniz diyor bana falınız. Temmuz, Ağustos için. Ağustos'un sonunda bir mücadeleniz olacak. Evet ama yani 2 ay duruldum, niye şimdi dalgalanıyorum diyeceksiniz Ağustos'tan sonra. Bu da sizin yapınızla alakalı. Bakın şimdi göstereceğim. Kötü değil ama yorulacaksınız diyor. Yani sizin yapınızdan dolayı o. Bakın şimdi ne diyorsun dediğiniz duyar gibiyim. Gösteriyorum. Şimdi aydınlıklarınız var. Baktığım zaman o çok kötü diyemiyorum. İş tarafınız biraz kalabalık ve işin içinden çıkamayacağınızı düşündüğünüz bir süreç var diyor Ağustos sonu ve Eylül için. Ama burada herkes birbirleriyle konuşuyor olduğu için yeni iş anlaşmaları olabilir. Kalabalık bir ortamda çalışıyor olabilirsiniz. Sonunda Eylül'den sonra bir rahatlama yaşayacaksınız. Hatta Ekim'den sonra bir rahatlama yaşayacaksınız ama şöyle bir 2 aylık sürecinize mücadele edeceksiniz. Bak kalabalık zamanların var. Kafanı kaşıyamayacağın zamanların olacak. Hani şurada demiştim ya ben, o rahatsınız vallahi işte dinleniyorsunuz. Önüm arkam sağım solum hani sobe, boşluk, rahatlık, dinginlik. İşte o dinginliği arayacağınız bir hareketlilik var. Özellikle Eylül, Ağustos sonu, Eylül, Ekim'in ortasına kadarki süreçte. Sonra çok güzel bir tahta oturmuş gibi karşılıklı konuşuyorsunuz. Evet ama bu 2 ay sizi yoracak. Bu yorgunluğun sonu sizin korktuğunuz gibi değil. Ama çok yorulacaksınız. Herkesle konuşuyorsunuz. Bu benim bildiğim yol budur dememiş gibisiniz yani. Geçmişinizde size bir tecrübe alınmış, ben aldım kararımı gidiyorum demiştiniz geleceğe doğru. Yani herhalde can çıkar, huy çıkmaz misali. Tekrardan bu fal şey diyor yani senin yapın buna müsait. Herkesin derdini kendi derdin gibi bilip hırpalarsan en çok senden gider, bilgin olsun diyor. Aşk tarafınızı çok aydınlıkta görüyorum. Gayet güzel bir yenilik zamanı, gayet güzel bir kalabalık. Hatta böyle bir söz nişan gibi, merasim gibi insanlar ayakta dizilmişler. Evliyseniz yakınınızın merasimi mi acaba dedim. Ama aşkta çok güzel bir boğa gibi gördüğüm, bir araba gibi gördüğüm, yenilik demek, kısmetlisiniz demek. Şurada dudak dudağısınız zaten, birlikte mücadeleniz var. Evle alakalı gördüğüm çapanız net çıkmış. Bir derde siz çapa atmışsınız. O hallolmadan bana rahat yok der gibisiniz.
Ama bu dert sizin derdiniz mi tartışılır. Çünkü herkes iç içe, herkes birbirleriyle konuşuyor. Sonunda zirveniz var. Şurada bir rahatlayacaksınız ama yani ben sizin Eylül ayını bir mücadele edeceksiniz. Özellikle en çok işle mücadelenizin olacağını söylüyor. Aşkınızı kısmetli görüyorum. Hanedeki mücadele ve çapa atmışlığa bakılırsa da düğün dernek bu sizin olabilir tabii ki de. Ya da evladınızın düğün derneğidir, bilemedim ama orada bir mücadele, bir uğraş haliniz var. Güzel kalabalık olsa da. Ve dediğim gibi merasim var. Sıra sıra dizilmiş insanlar var. Bunlar sizin yakınlarınız gibi, sizin hanenizde gibiler. O yüzden sizin düğününüz, sizin cemiyetiniz ya da evinizdeki bireyin cemiyeti. Ama siz de içindesiniz. Bu telaş size de yetiyor demektir. En çok işle mücadele edeceğiniz bir Eylül ayınız olacak diyor bana tabağınız. İnşallah güzel söyledim. Her şey gerçekleşsin arkadaşlar. Falımın sonuna geldim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma devam etmekteyim biliyorsunuz ki. Buraları da dinlediğinizi biliyorum. Çok teşekkür ederim. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Selam bekleyen güzel arkadaşlarım. Herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler demek istiyorum. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar, kanalıma abone olabilirsiniz. Zile bastığınızda gün içerisindeki videolarımdan haberdar oluyor olacaksınız. Size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye yazıyorsunuz bana. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından aşağıda bıraktığım telefon linkinden 0533 031 01 32 telefon numarasından da bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Videomun sonunda devam ediyorum çünkü buralarda dinlediğinizi biliyorum. Ben çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Buket Hanım çok pozitifsiniz diyorsunuz. Tüm pozitifliğimi sizlerden alıyorum, inanın. İyi ki sizler de varsınız o yüzden. Ben sabah 10, akşam saat 7 2 fal videosu yayın alıyorum gün içerisinde biliyorsunuz ki. Bununla alakalı olarak tüm videomun yorumlar kısmı açık. Önerilerinize, eleştirilerinize açığım. Tabii ki de hadsizlik olarak gelen olumsuz mesajlarda mutlaka zaten buradan da sitem ettiğim zamanlar oluyor zaman zaman. Gönlünüze sağlık. Ben sizlerden aldığım enerjiye şükranlarımı iletmek istiyorum. Minnet duyguları iletiyorum buradan. Gerçekten iyi ki varsınız sizler de. Süreç bizleri çok zorladı. Benim her zaman şey derim, yani insanların umutlu şeyler duymaya ihtiyacı vardır. Kendim de katarım. Hani böyle bazen açıklamalar geliyor. Şunu şöyle yapacağız, bunu böyle yapacağız. Bazen biliyoruz aslında yapılamayacağını da bildiğimiz zamanlarda. Yapılır ya, yapılacak biliyorum derim her zaman. Yani umutlu olmayı seviyorum ben. Sizlere de bunu aslında söylüyorum. İnşallah bu süreci aşacağız. İnanıyorum gönülden. Haziran için çok güzel gelişmeler var diyorlar. İnşallah atlatacağız. Kökü kazınacak, ben bu illetin kökünün kazanacağından eminim. İnşallah da bugünleri bir an önce görürüz. Sağlığımızla sınandığımız bu süreçte hep Su yolunu bulacak, sağlığın yerinde mi dedirttirdi bu dönem bize. Hepimiz bu dersi aldık diye düşünüyorum. Tabii ki de bugünlerde sınav arkadaşlar. Sınavlarımız hayatımız boyunca olmaya da devam edecek. Yani dün başka, bugün başka, yarın da başka şeylerle sınandık, sınanıyoruz ve sınanacağız. Bize düşen burada yarınlarınızdan umudunuzu yitirmemek. Bir insan umutlu olmalı, bugünlerin geçeceğini ve yarınların bize iyi şeyler yaşatacağına inanmalı. Çünkü en büyük gardımız bu. Bizi ayakta tutan şey umut. Yani insanların hani o haberlerde okuyoruz bu dönemde hele hele. İnsanların derim yani psikolojik etkilendik zaten, baltalandı umutlarımız derim. O yüzden haberleri okudukça, insan izledikçe üzülüyor. Yarınlarımızın olacağına emin olmalıyız. Düşünmeliyiz, buna inanmalıyız, ayakta durmalıyız. Buna ihtiyacımız var. Arkadaşlar bize zaten bugünlerde kötülük yapabilenler tabii ki de bizim kötü olmamızı sağlayan insanlarımız tabii ki de sevdiklerimiz bile olabiliyorlar. Canımız acımıyor değil ama geçiyor, geçecek. Buna inanmak lazım. Demek istediğim aslında bu. Bedduadan korkarım. Negatif enerjisi döner dolaşır derler. O yüzden de hep Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin derim. İlk gün itibariyle sloganım gibi oldu. Neden de bunu derim? Bunu da açıklarım. Bir insan kalbine neyi ekiyorsa aslında o kadardır. Şimdi bir insanın kalbinde kötülükler varsa sadece size yapmış değildir aslında. Herkese yapar, kendine de yapar. Sınırlı dünyası o. O onu biliyor sadece, onu tanıyor. O yüzden siz inanın ki ilahi adalet var ve Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin ki insanlar kendi yaptıklarının karşılığını kendileri zaten sunacaktır. Sizin ekstra beddua enerjisi göndermeniz belki size zarar verebilir ama bu şekilde zarar almayacak olduğunuz gerçekten ilahi adalete sığınmak. En doğrusunun bu olduğunu düşünürüm. Benim 3 tane kuralım var. Buket kuralı gibi oldu. Her videomda yapıyorum. Sıkılmayacağım da kendimi de dahil ediyorum. Sağlığımıza, psikolojik sağlığımıza dahil dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Hayata bir kez geldik, kıymetliyiz. Bunu unutmayın. Yarınlarımızın bize bugünleri yok edeceğini, bugünleri artık sonuna geleceğimizi bilmek lazım. Yarınlardan umutlu olmamız lazım. Gardınızı yüksek tutun, umudunuzu yüksek tutun. Son olarak da size kötülük yaptılar ise bile Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin deyin. Size temennim bu. Siz de kalbinize güzellikler ekin ve her biri sizin olsun. En yakın zamanda. Videomun sonuna geldim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.